İşte hafta başından beri söylediğimiz en son günde burada çok büyük stres olacak dediğimiz güne geldik. Yukarıda dört arkadaşımız var. Aşağıda da sadece bir bilet kaldı.
Bu arada ekler başka bir seviyeydi. Eklerin pastacı kreması, hamuru, o çikolatanın temperlenmesi.
MasterChef tarihi içerisinde yediler en güzel e, eklerden biri. Ya vallahi gerçekten Bir kere daha tebrik ediyoruz.
Bravo.
Ellerine sağlık.
Dün gece uzun süre sonra rahat uyudum. Hatta geldim buraya gelene kadar arkada da biraz uyudum. Yani çok güzel bir duygu arkadaşlar.
Eğlenerek değerlendirmek istiyorum bugün.
O konsantrasyonu sağlayamazsan düğünü de kaçırırsın sen bu kafayla. Biraz geç olsa da Hilal'in ayak seslerini duymaya başladık mı?
Yani açılmam biraz uzun sürdü. Sizi anlamam biraz uzun sürdü.
Aslında kafası çok iyi çalışıyor.
Tabii canım, çok şey.
Bugün o gün mü bilmiyorum. Bakıyorum şöyle, ışık gözüküyor.
Toparlayacağım şef. Final turunda oraya çıkan ben olacağım bugün.
Son güne, son ana kadar asla ve asla vazgeçmeyeceğim.
Şu anki çıkartacağınız yeme yemekte savunma yapacağım. İyi bir savunmayla golü yemeyeceğim. Golü yemezsem forvetim hazır, golü atacağım.
Bravo Yusuf. Bravo Yusuf.
Sizin kaderinizi de Ali Nazik belirleyecek arkadaşlar.
Bugün son gün. Bu gecenin sonunda beşinci yarışmacıyı da alıyoruz.
Bu trende biletim var mı bilmiyorum. Yine teknik olarak nasıl yapmam gerektiğini biliyorum.
Patlıcanı püre gibi ezmiyoruz değil mi?
Minik minik doğru abla.
Evet evet ben tamam.
Ben yaratıcılığa bir kalim var ya şefim. Yani sizden o aldıklarımla bir tabak yapacağım. Böyle öttüreceğim burayı.
Daha önceden yaptığım bir şey. Çok güzel bir kebapla şeflere servis edeceğim.
Bugünün sonunda yukarıya hanginiz çıkacak?
Son bileti istiyorum. Bugün bunun için buraya geldim. Üst tarafta yerimi alacağım.
Bak, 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 bak başkan.
Yanıyor Şefim, yanıyor.
başkan. Son gün, son yarışmacı. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Hayır şefim.
Gerçekten altındaki yoğurduyla kebabın pişmesi ve burgurlaşmasıyla kebap üst seviyeydi. Yani.
Patlıcan da çok iyi. Burada patlıcanın çok renk değiştirmemesi de önemli bir kriterdir.
Tabii ki de beyaz da değil mi?
yani Neredeyse böyle beyaz kalacak.
Ve MasterChef Türkiye iki bin yirmi beşte ana kadro giren beşinci yarışmacımız
MasterChef Türkiye yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.